Ben Demokrat Parti Kadın Kolları Başkanı Özlem Kurnaz.
Evet.
Görevime Demokrat Parti çerçevesi içerisinde başladım. Sistemli bir şekilde devamını getiriyoruz.
Evet başkanım. Yoğun bir katılım da var.
Tabii ki.
Mahalle toplantılar, biz ev toplantıları diyoruz ama bu mitinge dönüşüyor.
Aynen öyle. Mahalle toplantısı halinde bir mitinge dönüşüyor.
Evde o. Evet.
Ufak çapta bir miting ama çok güzel katılımlar var. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Adımızı şimdiden damga vurmuş gibiyiz yani.
Evet. Özlem Hanım.
Neler yapıyoruz? Bizim kadın kollarına ait bir ekibimiz var, grubumuz var. Bu ekiplerle beraberinde ev toplantıları, bunun haricinde her mahallede grup halinde dağılımlar şeklinde kapı çalma, broşür vermek ve broşürün arkasından öncelikle kendimizi tanıtıp sonrasında başkan adayımızı tanıtıyoruz. Ve partimizi destekliyoruz. Partimizin içeriğinden bahsediyoruz. Başkan adayımız neden aday olmuş, bunların altını çizerek bahsediyoruz. Projelerinden kişiye özgün şekilde takdim ediyoruz. Kişiye göre görüşme yapıyoruz. Zaten konuşma akışını sana sunuyor.
Evet.
Bu şekilde süper bir çalışmalarımız var.
Evet.
Mahalle toplantıları, ev toplantıları. Herkes güzel mahalleye özgün değil, Toprak Mahallenin çarşı etrafının diğer doğu kesimine doğru Kireçli, Osman Gazi, Toprak Mahalle, Gündoğdu, Başpınar, Çullu Mahallesi,
Genelleme olarak bir hizmet yapacağız.
genelleme olarak doğu tarafına doğru hizmetlerimizde güzel projelerimiz var.
O zaman şöyle mi diyelim? Hizmetleri batıya değil de biraz da doğuya doğru mu götürelim?
Aynen öyle. Biz daha çok çarşı kesimindeki yığılmaları daha çok doğuya doğru kaydırmayı düşünüyoruz.
Evet.
Güzel projelerimiz var. Bunun yanı sıra halkımızın en büyük sorunu olaraktan içme suyu. Bunun yanı sıra sokakların hala kaldırımlar yapılmış, yollar yapılmış ama çarşıya yapıldı. Görünen kesime yapıldı. Bunun görünmeyen birçok yeri var. Ben özellikle bunu gittiğim her mahallede resim olarak bu kareleri çekiyorum. Buna istinaden de bir slide yapacağım. Şimdiki mevcut başkanımız neler yapmış, neler getirmiş, herkes bunu halk zaten görecek. İlgili bizim hanım faaliyetleri dediğimiz projemizin en önemli kısmı var. Evde oturan bayan, işte muhtaç bayan, çalışmaya ihtiyacı olan ve bir türlü Kırıkkale ortamında çalışma potansiyeli olmayan Bir yere sahibiz ama biz bunu değiştireceğiz. Şu an evet, hanım faaliyetlerinde bayanlara özel bir projemiz var.
Evet.
Gerek belediye binasında, gerek belli kesimlere açacağımız sosyal faaliyetlerde. Bunun yanı sıra bayanlar dikiş, nakış, örgü, yüzme kursu, bilgisayar kursu, Kur'an kursu, dans kursu, bütün her yaş grubuna, her kişiye hitap eden faaliyetlerimiz olacak. Bununla alakalı kendileri yaptıklarını da kendi meydan çerçevesinde meydana yapacağımız bir projeyle de kendi yaptıklarını satışa sunmak, kendi yaptıklarından kazanç elde etmek. Böyle olasılıklar sağlayacağız. Şu an gerçekten Kırıkkale'de bayanlarımızın rahat oturabileceği, rahat gezebileceği, bir arkadaşını güzel bir yerde ağırlayabileceği bir ortam yok. Bununla alakalı bizzat ben başkanımızdan böyle bir sözü aldım. Kendisi bilmiyorum çok güzel projeleri altında güzel çalışmalar yapacak. Bunu da zaten ben diyorum ki gerçekten yaşayın ve görün diyorum.
Evet.
Kırıkkale'nin 30 Mart'tan öncesi ve 30 Mart'tan sonrası değişimi herkes kendi gözüyle fark edecek.
Evet başkanım. Siz çıktınız. Halkımıza gönlüne taht kurdunuz. Kırıkkale'mizi temsil ettiniz Sezer Bey. Siz de Demokrat Parti'nin gençlik kollarındasınız. Bir de sizin bir genç olarak sizin düşüncelerinizi alalım. Siz de...
Senesinde Yetenek Sesi'ne çıkmıştınız bildiğiniz gibi.
Evet.
Kırıkkale'miz, amacım benim reklam değildi kesinlikle.
Evet.
Kırıkkale'mizi temsil etmekti.
Evet.
Ben elimden geldiği kadar 5 dakika şarkının içinde tam 5 kere Kırıkkale reklamını verdim. Bunu herkes biliyor. Bu bir. Ben stüdyo desteğini sadece bu mikrofon, 5 TL'lik mikrofonumla kaydım yapıyorum. Benim bir stüdyo desteğim kesinlikle olmadı. Bütün gazetelerde, bütün Kırıkkale'nin yerel gazetelerinde ben her zaman duyurdum. Ben sadece 5 TL'lik mikrofonla kayıt yapıyorum. Bana hiç kimse, Kırıkkale'de hiç kimse destek vermedi. Bunu Kırıkkale halkı da biliyor. Kırıkkale'de o kadar iş adamı var. Kırıkkale'de o kadar zenginler var. Allah daha çok versin. Ben onlara bir şey demiyorum. Ben Gazi Başkanımızı Kırıkkale Başkanı adayı olmadan önce tanıyordum. Niye tanıyordum?
Bu adalet bölgesinden tanışıyordunuz değil mi?
Evet, tanışıyorduk.
Evet.
Sezer gel. Kırıkkale'ni temsil ettin. Ne istiyorsun? Başkanım ben 5 TL'lik mikrofonla kayıt yapıyorum. Ben parada gözüm yok hiçbir zaman. Ben her zaman olduğum gibi Gazi Başkanımız geldi, kimseye az göz eğme. Gel.
Elimden geldiği kadar yeteneksizine çıktım. Yani söylenmeyecek sözler bunlar. Ama söylemek zorundayım. Başkanım benim iyi günümde, kötü günümde her zaman yanımda oldu. Ben askere gittim. Askere gittim. Askerde bana her türlü destek çıktı. Yani.
Maddi, manevi
Maddi, manevi her türlü desteğe çıktı.
destek oldu.
Allah razı olsun. Gerçekten yani. Başkanımız her zaman der ki, Sezer bütün mitinginde, bütün konuşmasında A Partisi, B Partisi, C Partisi hiçbir zaman önemli değil. Önemli olan Kırıkkale'ye hizmet edebilmek için burada olacaktır. Kırıkkale'de olacaktır.
Evet.
Demiştir. Diyordur da yani. İnşallah olacaktır. Ben de Gençlik Kolları Başkanıyım. Elimizden geldiği kadar başkanımıza destek çıkacağız. Çevrem olsun, arkadaşlarım olsun, ailem olsun. Bu kadar yani.
Halkımız seni seviyor.
Evet.
Bu bir açık. Bugün de bir toplantı vardı, ev toplantısı. Halkımız sizle kucaklaştı. Çocuklar sizi sevgi selinde bulundu.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler. Demek ki burada bir şeyler yapılıyor ki bu halk sizi burada takdir ediyor. O zaman şöyle diyelim. Kırıkkale Demokrat Parti sizce nasıl olur diye düşünüyorum. Nasıl, halkımız ne diyor?
Ben çevremi buraya getirirken burada oturuyoruz.
Evet.
Başkanımız bir konuşma yapıyor. Gerçekten yani tüylerimiz diken diken yapıyor.
Evet.
Yani inanıyoruz. Güveniyoruz başkanımıza.
Evet.
Ben lise mezunuyum. Üniversite terkim. Üniversite kim? Yani iş yok Kırıkkale'de. Gerçekten yani.
İş sahası yok.
İş sahası yok.
Arkasındakileri bilinçlendirmek bizim tek hedefimiz. Çünkü Gazi Eroğlu'nu duymayan kişi kalmasın istiyoruz. Neden? Çünkü Kırıkkale'de %60 kararsız. Diğer kişiler de partiden kaynaklı oy vereceklerini söylüyorlar ama biz bunun tamamen fikirlerini değiştirerekten ben çok iyi bilirim ki bu broşürü uzattığında ben Demokrat Parti Kadın Kolları Başkanı olaraktan Başkanımız Gazi Eroğlu'nu tanıtıyorum dediğimde git kızım biz AKP'liyiz diyen bir kişiyi hem hanımı hem kendisi ben oradan öyle bir konuşma sergiledikten sonra Allah razı olsun bizi aydınlattığın için yeminle söz veriyorum oyumuz size diyerekten ben o evden çıkıyorsam bu benim için çok büyük, büyük bir gururdur yani. Benim amacım, benim düşüncem bu tarz kişilere daha fazla dokunmak, daha fazla onların ufkunu genişletmek. Çünkü Kırıkkale'miz artık sessiz kalmasını istiyoruz.
Şimdiki belediye başkanı biliyorsunuz Kırıkkale'nin durumunu. İş sahası yok. Gençlerimiz işsiz. Gençlerimiz 5 liraya, 10 liraya, 15 liraya dönercide, köftecide çalışıyor akşama kadar. Peki yazık değil mi buna?
Evet.
Yani gençlerin yani iş sahası olması lazım.
Diyoruz, evet.
İnşallah Gazi Başkanımız olursa da.
Evet başkanım, son olarak burada halkımıza nedir mesajınız? Ev hanımlarımıza,
Halkımıza mesajım,
halkımıza diyelim.
artık bilinçlensinler istiyorum, artık uyansınlar istiyorum. Artık daha fazla 7'den 77'ye halkımızın sömürülmesini istemiyorum. Bir insan olarak gerçekten vicdanen rahatsızlık duyuyorum. Çünkü farklı şekilde insanlarımızı gerek dini kullanarak, gerek okulları kullanarak, gerek ben bir program izledim Genç Bakış programında Abbas Güçlü'nün tüylerim ürperdi. İnsanların Alzheimer hastaları nereye oy kullandıklarını, neye oy kullandıklarını, daha yaşını dahi bilmeyen insanlara parmak bastırdıklarını, o mührü AKP'nin üzerine bastırdıklarını bir avukat bayandan dinledim. Hakikaten çok üzüldüm. Demek ki bizim Türkiye bu kadar aciz. Ki Kırıkkale'de de aynı yolsuzluklar devam ediyor. Yani ben diyecek hiçbir söz bulamıyorum. Gazi Başkan'dan da bir değil Allah bin kere razı olsun. Gerçekten özü sözü hakikaten adam gibi adam. Bütün mitinglerinde yalan vaatler değil, adam yapacaklarını anlatırken gözleri dolu dolu anlatıyor. Yani neden? Çünkü hepimiz Kırıkkale'de yaşayan bir insanız. Yani bugün bir Kırıkkale Türkiye'nin en gözde haritanın en ortasında yer almışken, bir bakanlar şehri olurken, makine kimyamızla meşhurken Kırıkkale'miz daha kötüye gitmesin istiyoruz. Ben bugün birçok haberde görüyorum ki Sayın Başkanımız Tayyip Erdoğan hanımı yanında gezmediği ülke, gezmediği şehir kalmadı. Neden Kırıkkale'mize gelmedi? Madem biz o kişi iki seçimdir AKP'yi kazandırdıysak neden bu halkın sorunlarını dinlemedi? Bir kere de Kırıkkale'ye gelseydi, bir kere de Kırıkkale'de neler yapılmış görseydi. Ben bunu üstüne basa basa vurguluyorum. Gittiğim, konuştuğum, görüştüğüm herkese de bunu söylüyorum. Yani Kırıkkale sahipsiz bırakıldı.
Ben bunu söylüyorum ama artık Demokrat Parti ile Kırıkkale canlanacak. Demokrat Parti Gazi Eroğlu ile Kırıkkale hayat bulacak. Yani ben Gençlik Kolları Başkanı olarak, pardon, Kadın Kolları Başkanı olarak ve arkadaşımız Gençlik Kolları Başkanı ve diğer yönetimdeki kişiler artık sıkı bir çalışmanın içerisine girdik.
Yok.
Biz rant için değil, başkanımızın her daim sözü hizmet için.
Hizmet için getiriyoruz diyor.
Evet, hizmet için çalışıyoruz. Hizmet için de Kırıkkale'de daha çok yenilikler yapacağız. Biz diğer partiler gibi herkese söz vermedik. Reis vekilliği sözleri, işte ne bileyim birçok kişiye şunu yapacağız, bunu yapacağız sözlerinde bulunmadık. Bugün bize destek verenlerin hepsinin yarın da biz her daim arkasında değil yanında var olacağız. Bizzat bunu ben Kadın Kolları Başkanı olaraktan ben sözünü veriyorum. Öncelikle bizim en önemli projemiz arasında bir bayan reis vekili, bir bayan encümen adayı, bunları düşünüyoruz.
Başkanım genelde ev toplantılarında bunu belirtiyor. Diyor ki işte yardımcı bir bayan olacak, üyelerin bir bayan olacak diyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Siz de bir bayansınız burada. Tabii siz de bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Yani bir bayan olması gayet çok güzel bir fikir. Neden? Çünkü her bayan bir erkekle irtibata geçemiyor. Her bayan illaki yanında kendisi gibi hemcinsini görmek istiyor. Bundan kaynaklı da çok güzel bir fikir. Son derece katılıyorum. Çok doğru bir karar.
Evet.
Artık insanlar ben başkanın yanına gideceğim ama kimi bulsam, işte kimi devreye soksam arayışında olmayacak. Kesinlikle bizim kapımız her daim herkese şu an olduğu gibi belediye binasında da açık olacak. Buna buradan kesinlikle bunun sözünü veriyoruz. Kim gelirse gelsin kesinlikle bizzat başkanımızı karşısında bulacak. Bunu başkanımız özellikle vurguluyor zaten.
O zaman diyoruz ki başkanımızın bir cümlesi var. 5 dakika iyi düşün.
5 dakika düşünün, 5 yıl pişman olmayın diyoruz.
5 yıl diyoruz.
Evet.
Evet Sezer Bey, siz burada son olarak mesajı nedir? Neler söylemek istersiniz halkımıza
5 dakika düşünün, 5 yıl pişman olmayın. Oylarımız Gazi Eroğlu için inşallah.
diyoruz.
Gönlümüzde her zaman.
Evet. Bizler de Kanal Siyaset ekibi olarak teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiniz.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Tabii ki çalışmalarınızı bundan sonraki süreç içerisinde takip edeceğiz.
Tabii ki.
Halkımıza bizi izlemeye devam edin diyoruz.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.